Depremlerden etkilenen çiftçilerin Ziraat Bankası'na olan düşük faizli kredi borçları bir yıl ertelendi.
Depremler nedeniyle zarar gören illerdeki tarımsal üreticilerin Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatiflerince düşük faizli kredi kullandırılmasına ilişkin kararlar kapsamındaki kredi borçları bir yıl ertelendi. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararı resmi gazetede yayımlandı. Kararda altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Elazığ, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis, Malatya, Osmaniye ve Şanlıurfa ile bağlı ilçelerinde tarımsal ürünleri varlıkları zarar gören çiftçi kayıt sistemine veya Tarım ve Orman Bakanlığı'nın diğer kayıt sistemlerine kayıtlı olup, üretim faaliyetlerine devam eden gerçek veya tüzel kişi üreticiler, iktisadi işletmeler, birlik ve kooperatifler yararlanacak. Buna göre hasar tespiti amacıyla il ve ilçelerde hasar tespit komisyonları oluşturulacak. Komisyonlarda ilgili kamu kurumları ile ziraat odalarından temsilciler bulunacak. Komisyon kararları oy çokluğuyla alınacak. Hasar Tespit Komisyonu kararlarının en geç üç ay içinde hazırlanmış olması gerekecek. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi tarafından kullandırılan ve altı Şubat'ta vadesi henüz gelmemiş olmakla birlikte bir yıl içinde dolacak olan, vadesi bir yılın üzerinde olanlarda bir yıl içinde başvuru yapılan veya vadesinden itibaren bekleme süresi içinde olan düşük faizli kredi kullandırılmasına ilişkin kararlar kapsamındaki tarımsal kredi borçları vadesinde ilgili mevzuatına göre faiz tahakkuk ettirilerek vade tarihlerinden itibaren bir yıl süreyle ertelenecek. Karar kapsamında tanımlanan kredi borçlarının ana para toplamı iki yüz elli bin lira ve altında olan kişilerin kredileriyle ilgili erteleme işlemleri banka veya tarım krediye müracaatına ve herhangi bir hasar tespiti yapılmasına gerek bulunmadan ilgilisi tarafından resen gerçekleştirilecek. Kredi borçlarının ana para toplamı iki yüz elli bin bir lira ve üzerinde olan tarımsal ürünleri varlıkları en az yüzde otuz ve üzeri zarar gören ve bu durumları il veya ilçe hasar tespit komisyonlarınca belirlenen erteleme taleplerinin değerlendirilmesi için ilgisine göre banka veya tarım krediye müracaat etmeleri gerekecek.